Kaseti dinledikten sonra babamın yüzündeki ifade değişti. Sessizce yanıma yaklaştı ve şöyle dedi: "Biliyordum bir gün bulacaktın. Bu kaset senin de hayatını tehlikeye atabilir." O gece evin içinde tuhaf şeyler olmaya başladı. Telefonun çalışmıyor, kapılar kendi kendine açılıp kapanıyordu. Babam sonunda itiraf etti. Annen o gece bir tarikat tarafından kaçırıldı. Bu tarikat yıllardır ailemizin peşinde. Çünkü atalarımızdan kalan bir sırrı koruyorlar. Annemin sesinin kaydedildiği kaset, o ayinin gizli bir parçasıymış. Kasetteki 23.42 saati, tarikatın gizli toplantılarından birinin zamanıymış. Bodrum'un olmaması aslında eski evin altında gizli bir geçit olduğu anlamına geliyordu. Babam beni o geçide götürdü. Aşağı indiğimizde karanlık bir odada tarikatın sembolleri ve mumlar vardı. Bir ayin henüz başlamıştı ve annemin adı defalarca anılıyordu. Onu kurtarmak için geç kalmıştık. Tarikat lideri ortaya çıktı. Bana baktı ve dedi ki, "Sen de bizim sırlarımızı öğrendin. Şimdi sır bizimle kalacak." O andan sonra hayatım asla eskisi gibi olmadı. Her an izleniyormuşum gibi hissediyorum. Kasetteki ses sadece bir yardım çağrısı değil, aynı zamanda bir lanetti.